Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü dersimizin konusu Bismillahirrahmanirrahim Fatiha'dan bir ayet midir, değil midir? Onu inşallah okuyacağız. Bunu hadislerle ispat edeceğiz. Ve an Nuaymil Mucmiri قال صليت وراء أبي هريرة رضي الله عنه فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم ثم قرأ بأم القرآن حتى إذا بلغ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال آمين فقال الناس آمين ويقول كلما سجد الله أكبر وإذا قام من الجلوس في الاثنتين قال الله أكبر وإذا سلم قال والذي نفسي بيده إني لأشبهكم صلاة برسول سلم رواه النسائي وابن حزيمة. Nuaym el-Mucmir anlatıyor, diyor ki Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun arkasında namaz kıldım. Önce Besmele'yi okudu Ebu Hureyre, sonra kendilerine gazap olmuşların ve sapmışların yoluna değil ayetine kadar, yani gayr mağdubi aleyhim ve kadar Fatiha'yı okudu ve amin dedi. İnsanlar da amin dedi. Her secde edişinde ve ikinci rekattaki oturuşundan kalkarken Allahu Ekber diyordu. Selam verdiğinde şöyle dedi: nefsimi elinde tutana yemin ederim ki ben namaz kılma şekli itibariyle sizin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en çok benzeyenim. Yani hiç kimse benim kadar namaz kılarken Resulullah'a benzemiş olamaz. Yani en çok ben. Niye? Çünkü daima Resulullah'la beraberdi. İkinci hadis ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal sellem İza qara'tumul elhamdülillahi faqra'u bismillahirrahmanirrahim innaha umul Kur'an ve umul kitab ve sab'ul mesani ve bismillahirrahmanirrahim ihdaha ahracahu ed-Darqutni ve savvebe vakfehu. Evet, Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre diyor ki Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur. Fatiha'yı okuyacağınız zaman besmele çekin çünkü o Ummul Kur'an, yani Kur'an'ın anası, Ummul Kitap, kitabın anası ve Seb'ül Mesani sürekli tekrarlanan evet 7 ayettir. Yani Besmele de 7 ayetten biridir. Besmele de onlardan biridir demiştir. Öyleyse buradaki bu iki hadis de delildir ki Besmele Kur'an'dan bir ayettir. Yani ayrı bir şey değildir. Bu hadislerden, iki hadisten çıkartılan hükümler nedir? Her iki hadisin kıraatinde açıktan Besmele okunmuştur. Yani cehri namazlarda besmele, bu iki hadis delildir ki besmele açıktan okunmuştur. Bu evet açıktan okunmasının sünnet olduğu hükmüne delil gösterilmiştir. Şafiler bu içtihadı yapmışlar. Nuaym el-Mucmir'in hadisine gelince besmelenin duyulmuş olmasının onu açıktan okunacağının delil olması sebebiyle o konuda delil sayılmıştır. İkinci hadis ise Besmele Fatiha'nın ayetlerinden biri saydığına en büyük delildir. Hulasa-i kelam, hem açıktan hem besmele o Fatiha'nın bir ayetten biridir. İçlerinde Hanefilerin ve Hanbelilerin de bulunduğu cumhura göre namazda besmele gizli olarak okunur. Yani besmele gizli okunur, ondan sonra Fatiha'ya başlardı. Cumhur bu hükmü verirken daha önce geçmiş olan Enes hadisindeki şu ifadeyi başka deliller ile evet ne yapmıştır? Sürmüşlerdir. Besmele'yi okumuyorlardı. Zeylani'nin belirttiğine göre Besmele'nin açıktan okunacağını söyleyenleri destekleyen bazı hadisler vardır. En iyileri Nuaym el-Mucmir'in hadisidir. Ancak bu hadis senet ve metin yoluna demiş eleştirilmiştir falan. O bizi enteresan etmez. Hulasa-i kelam. Aleyhisselam evet Besmele'yi açıktan okuduğu konusunda açık değildir. Yani diyor ki biz Resulullah okurken bazıları diyorlar ki böyle o kadar duyuyorduk. Yani diğer Fatiha'nın ayetleri gibi okumazdı sesli. Çünkü Ebu Hureyre'nin Nuaym'a onun Besmele'yi gizli olarak okuduğunu söylemiş olması mümkündür. Dolayısıyla Nuaym de o hadisi öyle nakletmiştir. Yani Besmele gizli okurdu. Aynı zamanda Ebu Hureyre'nin Besmele'yi Hazreti Peygamber'in evet yakınında olmasından dolayı alçak sesle işitmişti. Kim? Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Evet, çünkü Hazreti Peygamber'in çeşitli namaza besmele başlama duaları kıyam, oturuş, rükû, secde vesaire değişik yerlerde değişik yani duaların okunması hepsi evet gizli okurdu. Bunu da Ebu Hureyre işitiyordu. Ebu Hureyre'nin hadisine gelince besmele okunmasına dair emir Fatiha'nın bir ayeti olsa bile onun açıktan okunmasına gerektirmez. Yani besmele bir ayet dahi olsa onu açıktan okuması gerektirmez. Çünkü Enes'in ve diğerlerinin hadislerine besmelenin açıktan okunmayacağını göstermişlerdir. Hulasa-i kelam.
Besmele açıktan okunması İmam-ı Şafii'ye göre esastır. Cumhur işte ya ne diyor? Besmele açıktan okunması gerekmez. Azimi mesele hakkında yaptığı incelemelerde şöyle diyor. Besmele'nin gizli okunacağına dair hadisler daha diyor sağlamdır, daha çoktur. Enes bin Malik yapmış olduğu rivayettir. Çünkü bu rivayet daha sahih ve daha meşhurdur. Sonra Enes'ten nakledilen rivayet hepsi de sahih olan dört yoldan gelmişlerdir. Mesele hakkında bir rivayete dayanan herkes ispatlı davranmış ve sünnete bağlı kalmış demektir. Allah daha iyi bilir. Bize göre madem ki besmelenin gizli okunacağını gösteren deliller daha sağlamdır, Enes hadisine itimat etmek gereklidir ve dolayısıyla şöyle diyelim, kesinlikle İmam-ı Şafii'ye göre besmele açıktan okunması sünnettir diye cumhura göre de besmele gizli okunması evet tercih edilmiştir. Öylece sünnettir. Hepsi de güzeldir. Allah hepsinden razı olsun. Bir cümle. Burada bir cümle ne diyor? Bir cümle şudur. Diyor ki ecnebilerin tağutlarıyla, ecnebi kimlerdir? Gayrimüslim kim varsa ecnebidir. Yani iman etmeyen ne kadar yeryüzünde insan varsa ecnebidir. Evet, ecnebilerin tağutlarıyla, ecnebilerin o küfürleriyle, inkarlarıyla, fusuklarıyla, onların tağutlarıyla. Tağut ne demek? Allah'ın ve Resulullah'ın rızanın dışındaki olan her amel tağuttur. Öyleyse iman etmeyen ne kadar insanlar varsa onların o küfürleriyle, o batıl ve sapık yollarıyla ve fununu tebeiyeleriyle ve tabiat fenleriyle dalete gidenlere, sapıklığa gidenlere ve onları körü körüne taklit edip ve o insanları, o küfürde olan insanları körü körüne onları taklit etmek, yani ehl-i sünnet için diyor, ittiba edenlere, tabi olanlara kim diyor bunu? Bir zaman diyor ki binlerce nefret olsunlara, binlerce vasefeler, teessüfler olsun. Ey ehli iman, ey ehli sulh ve salah, asla ve kat'a siz ecnebileri, yani Avrupa'nın kafirleri, Asya'nın münafıkları taklit etmeyiniz. Zira onlar sizin dostlarınız değildir. Onlar sizi ancak hem dünyada hem ahirette sapıklık ve azaba düçar ederler. Siz ki ehli hidayetsiniz, ehli hidayet dünyada da ve ahirette de saadet erleridirler. Allah'ım bizi Kur'an ve sünnetten ayırma, dünyada da ahirette de saadetler, mutluluklar bana ve bütün ehli imana nasip ve müyesser eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.